Evet, maçın değerlendirmesine gelince kötü bir mağlubiyet. Ligin ilk maçı. Tabii ki kadro derinliğimiz, 5-6 transfer lazım olduğu bir gerçeğe ortaya çıktı tekrar. Tabii bunlar ilerleyen süreçte olabilecek şeyler. Bugünkü maçta oyuncularım ellerinden geleni yaptı. İyi mücadele ettiler. Zaman zaman pozisyonlar verdik kaptırdığımız toplardan. Onun dışında topun bizde olduğu zamanlar iyi işler çıkardık ama final bölümünde, özellikle pozisyona girme bölümünde sıkıntılarımız var. Tabii lisansların çıkmaması onlar da birer dezavantaj olarak gözüktü. Mağlup olduk. Dediğim gibi kadro derinliğimiz olması gerekir. O yüzden de 5-6 transfer olması gerekir. Sezona biraz geç başta, yani oyuncularımız, transfer olan oyuncularımız geç katılım yaptı. O yüzden de rakip bizden daha hazır bir görüntü verdi. Tabii maçın geneli bu. Rakibi tebrik etmek lazım ama daha şimdi diyeceksiniz ki sezonun ilk maçından hakemlerle başlayacaksınız. Başlayacağız tabii. Yani Erzurumspor geçen sene Süper Lig'deyken de var hataları. Bu sene de baktığınız zaman Buğra Hoca dünyanın neresinde olursa olsun 39. dakika ben izledim pozisyonu, öyle geldim bu basın toplantısına. Dünyanın her yerinde bu penaltı sarı karttır. Oltan'a yapılan hareket. Maç 0-0, iş başka yere gidecek, maç başka yere gidecek. Ama maalesef orada ne penaltı var ne sarı kart var. Sarı kartları biz görüyoruz. Tabii genç hakemlerin hep savunucusuyum. Ama bu tarz kritik hatalar bir camianın kaderiyle oynuyor. İlerleyen süreci etkiliyor. Ve orada penaltıyı verseniz dediğim gibi iş başka yere gidecek. Siz vermiyorsunuz. Yani bu penaltının başka adı ne? Yani bilemiyorum ben. Buğra Hoca alsın seyretsin bakalım. Kendisi ne diyecek? Yani çok üzüntü verici. Çünkü hani bazı yerlerde de hatalar yaptı ama tamam onu hoş görebiliriz ama çok kritik bölgede penaltı gibi bir bölgede hata yapması çok hoş olmadı. Daha sezonun ilk maçında böyle hatalarla başlarsak vay halimize. Bir de Türk futboluna artık yani yanılmıyorsam seminerlerde de bu işlendi hakem hocalarımıza. Vakit geçirmeye çalışan takımlara cezayı kesin diye. Bugün baktığınız zaman su molası var 2-3 dakika. Oyun iki tarafta oyuncu değiştirdi 5'er tane.
Ondan sonra 3 defa 4 defa oyun durdu. Yani baktığınız zaman ya siz vakit geçiren takıma cezayı vermezseniz bu Türk futbolunda bu düzelmez arkadaşlar. Ben kendi futbolcularıma diyorum ki vakit geçirmeyin, futbol oynayın. Biz geliyoruz bugün. Adam 1-0 önde. Yere yatıyorlar. Tamam, yere yattı. Sakatlandı. Eyvallah. Vereceksin ya 10 dakika, 12 dakika, 15 dakika neyse vereceksin ya. Ha bunu verse biz maçı mı çevirdik? Çeviririz, çevirmeyiz. Ama siz gereğini yapın ya. Hani 6 dakika uzatma veriyorsun. Nedir yani? Onun için Türk futbolunda yani hakem hocalarımızın yorumları, rakiplerin bu tarz durumları kalkınmaz ya. 3 puan alırsın anca 3 puan alırsın yani. Türk futbolunda bir adım ileriye gidemeyiz. Ben oyuncularıma hep bunu ifade ediyorum. Biz futbol oynayalım. İzlemeye gelen insanlara futbol seyrettirelim. Ama maalesef olmuyor. Ben gene aynı anlayışta olacağım. Futbol oynatmaya çalışacağım. Bu anlayıştan vazgeçmeyeceğim. Ama lütfen şu yere yatma, şu vakit geçirme hadisesine bir dikkat edin ya. Verin bir 15 dakika verin de bakalım ya nasıl bir daha vakit geçirecekler mi ya? Yani olmuyor, olmuyor. Bu Türk futbolu bir adım ileriye öteye gitmez bu anlayışla. Ha, bunu da yorumlamak lazım. Ben kenardan söylüyorum gücüm yettiğince. O yüzden rakibi tekrar tebrik ediyoruz. Önümüzde ilk maçı kaybettik. Önümüzde çok uzun bir sezon var. Ve dediğim gibi transferlerimizi yapmamız lazım. Kadro derinliğimizi yapmamız lazım. Onları, o gelen oyuncuları, bugün lisans çıkmayan oyuncuları bir an önce hazır hale getirmemiz lazım ki bir an önce yol alalım. Ama ben oyuncularıma hala güveniyorum. Hala derken ilk maç olmaz sebebiyle demoralize olmayacaklar, asla vazgeçmeyecekler. Ben bunu biliyorum. Uzun vadede bu takım istenilen seviyeye gelecek. Sadece bugün bir 3 puan kaybettik. Bunu telafi edeceğiz inşallah haftaya Bursa maçında. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.